Kitleler meme dokusunda dokudan daha farklı hissedilen sertlik, kalınlaşma olarak hissettiğimiz yapılardır. Memede bir sertlik fark ettiğimizde ilk önce bu kitlenin özelliklerini anlamamız lazım. Yani kitle sert mi, yumuşak mı? Çevre dokulara göre daha yapışık mı yoksa çevre dokulardan rahat ayrılıyor mu? Hareket ettirilebiliyor mu? Kitlenin olduğu yerde ciltte bir çekinti olmuş mu? Ya da kitleye eşlik eden memenin herhangi bir yerinde meme başında çekilme var mı? Kitleyle birlikte meme başından bir akıntı var mı? Bizim değerlendirmemiz gereken önemli bulgulardır. Çünkü bu bulgulara göre hangi hastalığın aklımıza geleceğini daha iyi yorumlayabiliriz. Memedeki en yaygın kitle sebepleri kistler, fibroadenom adını verdiğimiz bezeler, galaktosel adını verdiğimiz süt birikintileri, enfeksiyonlar, daha nadir olarak süt kanalı içindeki büyümeler ve meme kanserleridir. Eğer fark ettiğimiz kitle sertse, etraf dokularla sınırları iyi anlaşılamıyorsa, hareket ettirmeye çalıştığımızda cilde veya göğsün arka tarafına doğru yapışık olduğu işte hareket ettiremiyorsak, üzerindeki ciltte bir çekinti yaptıysa, meme başını çektiyse, eşlik eden kanlı meme başı akıntısı varsa veya koltuk altı lenf bezlerinde büyüme varsa bu kitle bizim için şüpheli bir kitledir ve daha detaylı araştırılması gerekir. Memede yeni bir şişlik gelişmesi tabii ki korkutucudur. Çünkü hepimizin aklına meme kanseri gelir. Ama fark ettiğimiz kitlelerin büyük bir kısmı sonuçta kanser çıkmaz. Bu hastalarda ele gelen kitleler meme kistleri olabilir, süt bezesi olabilir, süt birikimi olabilir, enfeksiyonlar olabilir ya da süt kanalındaki iyi huylu büyümeler olabilir. Yine de biz her kitle fark ettiğimizde sanki kansermiş gibi düşünüp üzerine gidip araştırmakla yükümlüyüz ve buna göre gereken tetkikleri de yapmalıyız. Bahsettiğim gibi en sık gördüğümüz meme lezyonu meme kistleridir. Boyutları birkaç milimden on on beş santime kadar değişebilir. Genellikle hasta sert, yeni ortaya çıkan, büyük ve ağırlı bir kitleden şikayet eder. Yapılan tetkiklerle ve görüntülemeyle kist olduğunu anlarız ve kistin şekline, özelliklerine göre gereken tedaviyi planlarız. Diğer meme kitle sebebimiz ise fibroadenomdur. Daha çok genç kızlarda görülür. Bazen her iki memede birden fazla sayıdadır. Rahat hareket ettirilebilen, yuvarlak, iyi sınırlı kitleler olarak elimize gelir. Ama tabii bunları değerlendirirken de özelliklerine göre karar vermek gerekir. Eğer yeni ortaya çıkmış ama büyükse, belli bir yaştan sonra ortaya çıkmışsa, görüntülemede şüpheli bir şey varsa üzerine iyice gidip daha detaylı değerlendirmemiz gerekir.